Şeref konuğumuz Sayın Ali Bekraki'yi bekliyoruz buraya. Giritliler Derneği Başkanı.
Evet arkadaşlar, sizinle beraber olmamız gerçekten çok duygulandırıyor bizi. Biz Giritli olarak dünyaya gelmişiz. Giritli olduğumuzu biliyorduk. Ama Türkiye'de veya dünyanın başka bir yerinde Giritlilerin varlığını hiç bilmiyorduk. Zaman içerisinde öğrendik ki İzmir'de Giritliler var, Mersin'de var, Türkiye'nin değişik şehirlerinde var. Sonra öğrendik ki Mısır'da var, İskenderiye'de, Libya'da. Ailemiz çok büyük. Gerçekten ailemiz çok büyük. Şimdi buraya geldiğimiz zaman bakıyoruz ki ailemiz büyüktür. Sizinle beraber olmak bizim için gurur verici, onurdur. Yunus Bey'e çok çok teşekkür ediyorum ki bize böyle bir fırsat verdi. Hepinizi selamlıyorum. Lübnan'da yaşayan Giritli Türklerden hepinize sevgiler, saygılar.
Ali kardeşime bize katıldığı için derneğimiz adına teşekkür belgesini vermek istiyorum. Bu da bizden küçük bir hatıra olsun ama hediyemiz bitmedi.
Çok teşekkür ederim. Cahit abi çok teşekkür ederim ya. Vallahi çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Mersin'deki Giritli Türklerin Ali Bey'e armağanı var. Türk bayrağı çinili bir tabak.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Bizimle duygularını paylaşırsan çok sevinirim.
Sevgili hemşerilerim, size Gemlik'ten, Marmara'nın incisi Gemlik'ten bütün Giritli hemşerilerimin selamlarını getirdim. Sizlerle burada birlikte olmaktan mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. İnşallah Yunus kardeşimizle birlikte önümüzdeki yıllarda daha birçok etkinliklere hep birlikte imzamızı atacağız. Bu vesileyle sizlerle birlikte olmaktan tekrar gurur duyduğumu ifade ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere inşallah.
Ben Ahmet Bey'e buraya geldiği için, bize destek olduğu için derneğimiz adına bir teşekkür belgesi vermek istiyorum. Teşekkürler Ahmet abi. 60 yıl sonra Girit'te amcasını bulan Bilal amcamız var. Türk-Yunan dostluğu dendiği zaman, Giritler dendiği zaman Türkiye'de ilk başvurulan kişi. Bilal amcayı buraya alabilir miyim bir zahmet?
Bilal amca, duygularını alabilir miyim biraz?
Sayın misafirlerimiz, kıymetli hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri saygıyla selamlarım. Ben de bir Giritli mübadil çocuğuyum. Yıllarca 30 yıldır Girit'e devamlı gider gelirim. Elimizden geldiği kadar Yunus kardeşimize yardım etmek için çabalıyoruz. Biz de çorbada tuzumuz olsun diye bugün de hastamızı bırakıp yine geldik. Sizlerle beraber olmaktan çok memnunuz. Mersin'den, Tarsus'tan, Mudanya'dan, Gemlik'ten gelen sevgili hemşerilerimi de sevgiyle kucaklarım. Hepiniz hoş geldiniz. Yine buyurun gelin, yine bekleriz. Lütfen bir kez de Girit'e gidiniz, Girit'i de görünüz. İyi günler.
Bilal amcacığım, bize verdiğin destekten çok teşekkür ederim. Bizi çok onurlandırıyorsun, gururlandırıyorsun. Bu teşekkür belgesini kabul edersen seviniriz. Aynı zamanda Tanas Cimbis var. Türkiye'de birçok mübadil, birçok göçmen onun ismini bilir. Ben Tanas'ın da teşekkür belgesini sana vereyim. Eğer şenliğimiz bir hafta önce olsaydı kendisi de buraya gelecekti. İnşallah seneye onu da misafir edeceğiz. Şöyle Bilal amcacığım. Bu da Tanas.
Yunus, bunu bana vermekle beni çok müteşekkir ettin, duygulandırdın. Senin başarılarını her zaman takdir etmekteyim. Başarılarının daim olmasını dilerim. Allah yardımcın olsun çocuğum.
Şimdi tamam Bilal amcacığım, sağ olasın. Mersin Girit Türkleri Derneği Başkanı Hüseyin Şendağ. Doktor Hüseyin Şendağ. Duygularınızı alabilir miyim? Hüseyin Başkanım. Duygularınızı alabilir miyim bugünle ilgili?
Efendim, hepiniz hoş geldiniz. Bu tertip eden, bu güzel toplantıyı tertip edenlere, bu toplantıya karışan değerli kardeşlerimize, hemşerilerimize, yakın ve dostlarımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bu tip toplantılardan büyük güç doğar, fikirler doğar. Bu fikirler oluştuğu zaman da inanılmaz o güzel yapılar mükemmel yapılandırılır ve herkesin faydalanacağı, gurur duyacağı büyük yer, büyük gurur, büyük inanın sevinç doğar. Hepinizin bu güzel günde duygularınızla beraber burada bulunan ve buranın özellikle bu şu anda burada bulunan annelerin Anneler Günü'nü kutlarken bu Anneler Günü'nün bu kutlama sevabının temennisini bütün Türkiye'deki güzel annelerimize mutlu olsun, kutlu olsun diyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hüseyin Başkanım, ben de teşekkür ederim. Bugünün anısına bize verdiğin destek için bize bir teşekkür belgesi vermek istiyoruz şayet kabul ederseniz.
Memnuniyetle.
Aynı zamanda şu an Girit'te olan Tarsus Giritliler Derneği Başkanımız var. Yine Hüseyin Şendağ, amcanızın oğlu. Girit'te olmasaydı gelecekti. Onun da bugüne kadar olduğu desteklerden dolayı bir teşekkür belgesi hazırladık. Onu da bizim adımıza siz verirseniz seviniriz.
Bu da Hüseyin abi. Teşekkür ederim başkanım. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun. Başarılarınızı diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Sıra İstanbul'dan gelen bir Giritli. Aslında Ayvalıklı. Kendisini göremiyorum ama. Hüseyin Hançer. Şu anki yöneticisi. Giritlerle ilgili bir faaliyet, etkinlik olduğu zaman kendisini sürekli görüyoruz. Bu desteğinden dolayı teşekkür etmek istiyoruz. Hüseyin Bey, Hüseyin abi alabilir miyiz seni buraya? Nerede? Tamam, biraz geliyor mu? Merhaba Hüseyin abi. Merhaba, hoş geldin. Önemli değil. Bugünle ilgili duygularını alabilir miyim?
İnanın ne söyleyeceğimi bilmiyorum. İlk İzmir'de Giritlilerin, İsmail abim, sevgili Arzu, cadı kızım, yemeğe çağırdılar. Dediler ki Kara Hasanakis diye bir abimiz var. Onun oteline gidiyoruz. Hayatımda hiç Giritli görmedim babamdan ve çocukluk arkadaşımdan başka. Birkaç tane de Ayvalık'a gittiğimde Cunda'da görüyordum. Ve bütün dünyadaki Giritlileri 200-300 adetten oluştuğunu zannediyordum. Ve Didim'e otele gittik. Bilal abiyi tanıdım. Kara Hasanakis'i tanıdım. Ailemin ne kadar dürüst, güldüğü zaman göz bebeklerinin içinin güldüğünü gördüm. O gülüş bugün de burada var. Yüzlercesi var, binlercesi var. Yarın da on binlercesi olacak. Sizi tanıdığım için gurur duyuyorum sevgili ailem. Sağ olun, var olun.
Hüseyin abi, bugünün anısına bize verdiğin destekten dolayı biz de sana teşekkür etmek istiyoruz. Şayet kabul edersen.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun. Çok mersi.
Cahit abimiz var Mersin'den gelen. Şenliğin olmasına 15 gün kala neredeyse her gün beni aradı. Yunus bunu da yapalım. Yunus şunu da yapalım. Şunu şöyle yapalım. Şunları da çağıralım. Yani bu şenlikte büyük katkısı olan bir insan. Kendisine derneğimiz adına teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda duygularını almak istiyorum. Buyur.
Hepinizin huzurunda bizleri burada bir aile şeklinde topladığı için Yunus kardeşimize ve dernekte faaliyet gösteren arkadaşlara çok teşekkürlerimi ve saygılarımı sunuyorum. Ve bugünün anısına kendisine bir acizane çini takdim etmek istiyorum.
Abi ben sana takdim ettim. Teşekkür ederim. Aramızda bir bayan var. Girit yemekleri denince bayağı tanınan bir insan. Şenlik içinde bayağı katkıları oldu kendisinin yine. Geçen sene Girit'te birinci Girit Gastronomi Sempozyumu, yani yemek üzerine bir sempozyum olmuştu. Türk katılımcı olarak katılıp Yunanca Girit yemeklerini anlattı. Aynı zamanda derneğimizle ilgili herhangi bir etkinlik, bir şey olduğu zaman desteğini hiçbir zaman esirgemiyor. Gazetemizin en iyi dağıtıcılarından biri. Özlem Yaşayan'ı davet etmek istiyorum buraya.
Hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Şimdi ben neden Girit'te olduğumuzu anlamak için hepimizin bir şeyler yapması gerektiğini düşünüyorum. Buraya gelişiniz, burada bir araya toplanmamız bu anlamda çok büyük bir adım. Ben babamı kaybettiğimde bunun ne kadar önemli olduğunu anladım. Ve ondan sonra ilk adımım Yunanca öğrenmekti. Aynı deneyimi umarım hepiniz yaşarsınız. Kültürümüzün en önemli parçası olan mutfağımızı, bütün dünyanın konuştuğu Girit mutfağını, unutulmaya yüz tutmuş tariflerimizi hayatta kalmasını sağlamak için bir çaba sarf etmemiz lazım. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Özlem Hanım, ben teşekkür ederim. Bu teşekkür belgesini kabul etmenizi istiyorum. Aynı zamanda Adnan Bey gelecekti. İzmir Giritliler Derneği Başkanı, fakat meclis üyesi olduğu için Anneler Günü etkinlikleri nedeniyle gelemedi. Onun belgesini de size teslim edebilir miyim? Şimdi diyeceksiniz ki bizim de söyleyeceklerimiz vardı. Biz de duygularımızı anlatmak istiyoruz. Şimdi yemek santığının orada kitapların olduğu yere bir defter koyacağım. Bugünle ilgili duygularını anlatmak isteyenler, bir şeyler karalamak isteyenler oradaki defterimize yazabilir.